Milli ve dini bütünlüğümüzün hamurkârı, Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Haydar Baş Hocam, milli kahramanların, şehitlerin, şehitliklerin diyarı sevgili Kütahyalılar, gerek bu salonda bulunan, gerekse ekranları başında bizleri izleyen Yüce Türk milleti, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Kuruluş ve kurtuluşa ev sahipliği yapan vilayetlerimizden birisi olan Kütahya, milli mücadelede en önemli olaylara sahne olmuş bir vilayetimizdir. Kütahya'da milli mücadele, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin bin dokuz yüz on dokuzda kurulmasıyla başladı. Daha sonra bin dokuz yüz yirmide Kütahya Milli Alayı kuruldu ve bu alayı teftiş etmek üzere davet edilen Mustafa Kemal Paşa kendi el yazısıyla Kütahya Mutasarrıfı Said Bey'e bakın şöyle bir takdirnameyi verdi Kütahya halkına yöneltmek üzere. Mustafa Kemal'in milli ve manevi değerlerine saldıranlar bunu çok iyi dinlemelidirler. Vatanperver Kütahya ahalisinin maddi ve manevi gayretleriyle kısa zamanda hazırlanarak teçhizatla donatılan askerlerimizin dini, milli, vatani mücahedede başarımızı temin edeceklerinden eminiz. Zat-ı haliniz Müdafaa-i Hukuk Heyeti ve Kütahya halkının övünç vesilesi himmetlerinden dolayı hissettiğimiz şükranı Büyük Millet Meclisi adına beyanla arzı veda eder, bu duygularımızın aynen bütün ahaliye tebliğ buyurulmasını rica ederiz. Mustafa Kemal. Milli mücadelenin büyük sahnelerinden büyük taarruz, Başkumandanlık Meydan Muharebesi burada cereyan etti. Atatürk, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini buradan verdi. Artık Kütahya kurtuluş ve kuruluştan sonra binlerce şehidi bağrında barındırarak şehitler ve şehitlikler diyarı oldu. Bakın Mustafa Kemal otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Şehit Sancaktar Mehmetçik anıtının temel atma törenine katılmak üzere Çalkı'ya geldi ve şu konuşmayı Kütahyalılara hitaben yaptı. Afyonkarahisar, Dumlupınar Meydan Savaşı ve onun son parçası olan otuz Ağustos Zaferi Türk tarihinin en önemli dönüm noktasıdır. Ulusal tarihimiz çok büyük, çok parlak zaferlerle doludur ama Türk ulusunun burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu yalnız bizim tarihimize değil, dünya tarihine yeni bir adım vermekte kesin etkili bir meydan savaşı da hatırlamıyorum. Besbellidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada sağlamlaştırıldı.
Ölümsüz yaşayışı da burada taçlandırıldı. Bu alanda akan Türk kanları, bu göklerde uçuşan şehit ruhları devletimizin, cumhuriyetimizin ölümsüz koruyucularıdır. Türk ulusu burada kazandığı zaferle, açığa vurduğu gücü ve istemiyle bu belli gerçeği bir kere daha tarihin bağrına çelik kalemle koymuş bulunuyor diyerek Türk devletinin temelinin burada sağlamlaştırıldığını beyan etti. Bu şanlı tarihin sahibi olan milletimiz bugün her zamankinden daha açık ve yoğun bir saldırıyla karşı karşıyadır. Manevi değerlerimiz dinler arası diyalog fitnesiyle sulandırılmaya çalışılırken milli değerlerimiz ve başta Mustafa Kemal olmak üzere milli kahramanlarımız her türlü iftira ile yıpratılmaya çalışılıyor. Bugün bakın neler söyleniyor. Türk tarihinin hakkından gelmek lazım. Karen Fok, Avrupa Birliği'nin Türkiye Büyükelçisi. Türk milleti diye bir millet yoktur. Göran Persson, İsveç Başbakanı. Üstelik bu safsatalar Batı'nın namuslu tarihçileri tarafından Türkleri çekerseniz insanlık tarihini yazamazsınız denilmesine rağmen ortaya konuluyor. Bakın tarih, şair bu gerçeği Türklerin Anadolu'ya yazmış olduğu tapuyu nasıl güzel ifade ediyor. Öyle eskidir ki bu toprakta düşen kan, toprak değil, Türk çıkar depremle yer altından. Bütün bunlar Anadolu üzerinde, Türk kimliği üzerinde uygulamaya konulmak istenen, varılmak istenen bir hedefe yönelik projelerdir. Kurulmak istenen devletin adı bile bellidir. Eyaletleri bile bellidir. Küreselleşmenin ülkeyi şehir devletlerine bölmekten geçtiği, bu ülkeyi yönetenlere, onların önüne konulmuş ve onlar buna inandırılmış durumdadırlar. Bugün her zamankinden daha çok ne mutlu Türk'üm diyene deme zamanıdır. Bugün her zamankinden daha çok bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır deme zamanıdır. Bütün bu safsatalara göğüs gerecek bir tek kale vardır, bir tek kumandan, kumandan Profesör Doktor Haydar Baş, kale bağımsız Türkiye kalesidir. Bakın, Profesör Doktor Haydar Baş öyle bir model ortaya koydu ki bütün dünya peşinden sürükleniyor. Rusya'nın devlet dumasında Rusya Profesör Doktor Haydar Baş'a sırtını dayadığını, milli ekonomi modeliyle kapitalizmi yerin dibine getirdiğini ilan etti.
Bakın Duma'da Rus profesörler milli ekonomi modeli hakkında tespitlerde bulundular. Tekrar ediyorlar. Bir şeye vurgu yapıyorlar. Bu model matematik bir temel üzerine kuruludur diyorlar. Yani gerçek hayata geçirilebilir, realize edilebilir olduğunu gösteriyor bu. Ben şimdi sizlere onların kastettiği matematik dışında sadece Profesör Doktor Haydarbaş'ta bulunan başka bir matematik ilminden bahsedeceğim. O öyle bir ilim adamıdır ki eline bir sıfır verin. O sıfırı ortasından kıvırır, sekiz yapar. Sekizi ortadan böler, iki sıfır yapar. Ondan iki sekiz yapar, sekizi sekizle çarpar, altmış dört yapar. Onun elindeki sıfır, bakmışsın yüz olmuş, bakmışsın bin olmuş, bakmışsın milyon olmuş. Bu ilme eşyanın hakikatini kavramak denir. Bu ilim okumakla elde edilmez. Kurtuluş Profesör Doktor Haydarbaş'ın bağımsız Türkiye gemisine binmektedir. Başka da kurtuluş yoktur. Ne mutlu Türk'üm diyene, bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır. Saygılar sunuyorum.